Öyle bir görüntüyü izleyerek programa başlıyorum ki, öyle bir görüntüyü görerek, üzülerek programa başlıyorum ki yani inanamazsınız. Herkesin umutla beklediği Euro 2024 A milli takımımız için iş bilmezlerin, liyakatsizlerin, atanmışların sebebiyle kayrılanların oturmaması gereken, o koltuklarda oturmaması gereken kişilerin oturması sebebiyle zehir olmaya yakın durumda. 19 yaşında, 18-19 yaşında Real Madrid'de oynayan bir oyuncuya yapılan muamele, Arda Güler'e yapılan muamele. Montella'nın antrenmanda Arda as yelek, yani as oyunculara verilen yeleği elinde tutarken Montella'nın gelip Arda'dan yeleği adeta nefret edercesine bakın çekiyor ve başkasına veriyor. Bu görüntüyle yayına başlıyorum. O görüntüyü şimdi vermeyeceğim. Çünkü öyle bir gündem var ki hani telif falan atarlar. Kanalı boşu boşuna riske atmayalım ama o görüntüyü ben yarın bu videodan kesiti Instagram'a koyacağım. Orada göreceksiniz ki hepiniz zaten görmüşsünüzdür. Arda'nın elinden yeleği alıyor Montella. Yani öyle bir maçtı ki bu. Öyle bir maçtı ki Gürcistan maçında turnuvaya öyle iyi başladık. Hemen ardından dediler ki işte helal olsun çocuklar, ilk defa turnuvaya iyi başlıyoruz vesaire vesaire vesaire. Hemen bütün galibiyetin o kaymağını Ekşi Mehmet ve adamları yedi. Hemen Cumhurbaşkanı ile konuşmalar. Sayın Cumhurbaşkanım işte Montella'ya bir saat aldık da <laughs> falan filan gibi saçma sapan saçma sapan gösteriş budalalığına girildi. Ondan sonra ne oldu? Kardeşim Portekiz gibi bir takımla, ya bakın o kadar iyi bir takım değil artık Portekiz. Portekiz'de kim oynuyor biliyor musun? 41 yaşında Pepe oynuyor. Bizim o duayen medyamız var ya, medyacık, gazeteci rolünde olan ama amigolu gazeteciler ya da kadrolu gazetecilerimiz. Böyle belli takımdan icazet alamadan yazamayan, yazdığında özür dileyen, çünkü niye kanala bir telefon gelmesin aman ben ekmeğimden olmayayım diye satılmış gazetecilerimizin olduğu o Türk medyasında maalesef ki spor gazetecileri Pepe'ye ne diyordu 2017 yılında Beşiktaş'a geldiğinde? Yatmaya geliyor diyordu. Bak o Pepe bugün dün sahadaydı. Portekiz maçında o Pepe sahadaydı ve senin oyuncularının hepsini madara etti o Pepe. İkinci olarak ya Ronaldo eski Ronaldo değil. Eski Ronaldo olsaydı Ronaldo bize Portekiz maçında, yani oynadığımız maçta bize en az 2 tane doğa atardı.
Abdülkerim tabii o Ronaldo'nun eski çalımlarını yiyerek bize güzel bir futbol şöleni izletti. Yani iğrenç bir kadroyla sahadaydık. Hani bunun futbol böyle yorumcular işte aman milli takım, canım milli takım. Kardeşim affedersin bak bunu kullanacağım. Bok gibi bir 11 ile sahadaydık. Altay Bayındır. Ya Altay kim abi? Bak ben bunu canlı yayında söyledim. Maçtan sonra hemen canlı yayın yaptım. Orada görüntü kalitesinden dolayı kötü bir canlı yayında ama duygularımı tercümanı olsun diye. Yani söylemek istedim. Altay kim? Mert yoksa koy oraya Uğurcan'ı. Uğurcan bundan yaklaşık bir ay önce Ziraat Türkiye Kupası finali oynamış. Hazır sezonu bitirmiş bir kaleci. Eksileri artıları vardı ama Altay ne alaka? Samet Akaydın. Abi Ahmetcan Kaplan diye bizim bir oyuncumuz var değil mi? Defansta ve Ajax'ta oynuyor bu adam. Bak Ajax tweet attı. Dedi ki benim oyuncumu niye oynatmıyorsun? Ya koskoca Türkiye Futbol Federasyonu Hollanda takımından ayar yedi ya. Ahmetcan Kaplan'ı niye oynatmıyorsun diye. İki, buraya koydun Kaan Ayhan, Zeki Çelik. Yani bunlar kim? Hadi onu boş ver. Şimdi ben buraya geleceğim. Yunus Akgün ne alaka? Yani bu adam milli takıma nasıl giriyor? Bakın her şeyden önce Yunus Akgün kim abi? Ya bu adamı milli takıma hangi kriterlere göre aldınız? Yani Yunus Akgün alınacağına o zaman Cengiz'i alsaydınız en azından iki içeri dribling yapardı. Yunus Akgün yani sanki adamı halı sahaya çıkarmışlar. Ayağına her top geldiğinde kaydı. Ayağına her top geldiğinde ezdi. Saçma sapan kendini yere attı. Yani Abdülkerim Bardakçı. Şimdi bakın Galatasaray oyuncuları kardeşim işte bu ligin hani Jorge Jesus demişti ya bu ligin sportif gerçekliği yok diye. Sen diyorsun ki ben şampiyon takım tabii ki oynayacak işte görüyorsun oynuyor. Abdülkerim iki maçta iki sarı kart görüyor. İki maçta iki sarı kart cezalı. Yok. Umarım onun yerine Ahmetcan Kaplan'ı oynatabiliriz. Umarım Montella teknik zekası olduğuna ben kesinlikle inanmıyorum. Tamamen kukla Montella. Üstten veriyorlar ona 11'i. Menajerler veriyor. O da oynatıyor. Arda Güler niye yok? Kenan Yıldız niye yok? Ya bunlar geç. Kardeşim Semih Kılıçsoy neden yok? Ya Barış Alper Yılmaz ya bir turnuvada bir forvet olarak koyduğun adam kaleye bir şut çekemez mi ya? İki maçta sıfır şut ya. Kardeşim Barış Alper kaç kere forvet oynadı? Bu adamın orijini forvet mi? Kanat bu adam. Koy kanada. Bak koy kanada adama da yazık ediyorsun. Koy kanada, koy forvete. Hadi Semih çocuk de. Abi Cenk Tosun. Koy Cenk Tosun'u. Ya da başka birisini koy. Yani Ben anlamıyorum. Kerem Aktürkoğlu. Abi bunlar ne yaptılar? Bak oyuna 70'ten sonra sen Arda'yı attın son 20 dakika. Oraya da gelelim. Sakat diyordun, işte ne bileyim yorgun diyordun, o diyordun. Bak 41 yaşındaki Pepe yorgun değil de 19 yaşındaki Arda mı yorgun? 19 yaşındaki, 18 yaşındaki Kenan mı yorgun? Semih Kılıçsoy mu yorgun? Ya bu nasıl bir milli takım yönetmektir? Ey Hamit Altıntop. Ey kendini Kaf Dağı'nda gören Hamit Altıntop. Efendim neymiş? Benim Türk futboluna ihtiyacım, Türk futbolunun bana ihtiyacı var. Benim o kadar onlara ihtiyacım yok. Defol git lan o zaman. Defol git kardeşim. Yani bu milli takım, yani milli duyguları artık o kadar çok sömürüyorlar ki insanlar milli takım desteklemiyor. Kaos var şu anda. Ya sen Real Madrid'de Carlo Ancelotti gibi dünyanın prime teknik direktörü tarafından kadroya alınmış, geliştirilmiş, 11'inde oynatılmış, şampiyonluk kutlamasında Arda'ya teşekkür atfedilmiş, yıldız kategorisine sokulmuş bir adama nasıl davranıyorsun Montella? Sen kimsin abi? Sen kıçı kırık bir takımdan geldin buraya. Kıçı kırık takımlarda dolaştın, biz seni duyduk. İki defans yaptırdın, seni koydular milli takımın başına. Sen kimsin ki? Senin bir hükmün yok ki bu milli takımda. Gideceksin. Kardeşim şunu anlayın, bu gençler Arda'sıdır, Semih'idir, Kenan'ıdır, Ahmetcan'ıdır. Bunlar bu milli takımın hancıları. 15-20 sene en az. Sizler yolcusunuz. Montella yolcusun. Hamit yolcusun. Ekşi Mehmet yolcusun. Gideceksiniz. Ama yani affedersin de ne yapıyorsunuz? Ya ben bunu merak ediyorum. Ne yapıyorsunuz? Ey Hamit Altıntop, Şenol Güneş kötü oynatınca çıkıp basın toplantısı düzenliyordun. Eleştirince ellerini masaya vuruyordun. İşte o kaypak basın sana orada ağzının payını verseydi, o elini masaya vurduğunda programı yapanlar kardeşim bir dakika ya sen basına karşı nasıl böyle davranıyorsun diyebilseydi ki diyemezler. Çünkü satılmışlar. Eleştiremezler, satılmışlar. Çünkü kesilir, mamaları kesilir abi. Ekmekleri kesilir. Yapamazlar. Yani rezalet bir durum. Ne güzel başlandı turnuvaya, ne güzel gidiyoruz dendi. Ne oldu? Bir anda mahvettiniz. Bir anda bitti yani. Şu an Çekya maçı var çarşamba günü. Çekya maçında ne olacak? Ben size söyleyeyim. Bu kadroyla çıkarsa Montella inat ederse eleneceğiz abi. Elenmesek de önümüzdeki tur eleneceğiz. Çünkü takım midede gaz var. O gazın çıkması lazım. Bir karın ağrısı var. O karın ağrısının bir geçmesi lazım.
Yazık. Yani tarihin en operasyon TFF'si ve en rezil başkanı ya Mehmet Büyükekşi. Futbol namına hiçbir şey bilmeyen bir başkan var başımızda. Rezalet bir başkan var. Bakın yani inanamıyorum. Şunu söyleyeyim. Mehmet Şimşek halkın üstüne vergiyi bindiriyor. O verginin paralarını Mehmet Büyükekşi yiyor arkadaş. Kaç tane insanı Avrupa Şampiyonası'na götürdü? Çıksınlar açıklasınlar. Kim gitti abi? Kim gitti benim vergilerimle? Kim gitti? Ekşi Mehmet'in seçim kampanyasına benim vergilerim meze ediliyor. İşin siyasi boyutu bu. Telefonunda ByLock çıkan bir adam hala bu ülkenin futbolunun başında nasıl durabiliyor? Diyeceksin ki yani artık gerçekten ben bir şey demek istemiyorum. Ben sinirleniyorum ya. Sinirleniyorum. Gerçekten sinirleniyorum. Yani üzücü. Ya Abdülkerim Bardakçı. Abi sen yani hangi spor salonuna gidiyorsan onu iptal et. Öyle bir şişmişsin ki koşamıyorsun artık. Ağırlık yani saçlarını öreceğine ayırdığın vakti antrenmanda biraz daha markaja ayır. Vereceğin pasın şiddetini azıcık ayarla. Yine Samet Akaydın. Abi kim bunlar? Samet Akaydın kim ya? Ya oynat ya Ahmetcan Kaplan'ı oynat. Oraya 17 yaşında çocuk koy. Vallahi diyelim ki ulan bunlar daha genç. Hata yapıyor. 4 yılda bir şöyle bir vitrin turnuvasına çıkıyorsun. Ona da her seferinde gidemiyoruz zaten. Gitmişsin, verdiği pasa bak, geri pas yapıyor. Altay'ın dünyadan haberi yok. Uğurcan niye oynamıyor? Yani Uğurcan niye oynamıyor? Ya inanılmaz yani. Yunus Akgün ya adama desen ki ilk 11 yaz, kendini yazmaz ya. Kendini yazmaz, rezalet bir durumdayız. Yani bu milli takım inanılmaz şu an rezalet bir durumda. Herkes burayı konuşuyor. TFF açıklama yapmış. A Milli Futbol Takımı'nın Çekya maçı öncesi yaptığı antrenmanda teknik direktör Montella'nın Arda Güler'in elinden as takımla çalışmak üzere giymeye hazırlandığı yeleği aldığı anlara ait görüntüler tepkilere neden oldu. Konuyla ilgili açıklama yapan TFF, ilgili videoda görülen çalışma Arda Güler için belirlenen kapsamda olmayıp milli futbolcumuz daha sonra koruyucu amaçla çalışmaya yönlendirilmiştir dedi. Çevir kazı yanmasın. Bunlar basına yansıyınca görüntü, çevir kazı yanmasın. Şimdi Hakan Çalhanoğlu çıkıyor, diyor ki inisiyatif alıyorum diyor, işte Montella şöyle, Montella böyle. Ya Hakan, Allah aşkına azıcık Inter'de oynadığın topun çeyreğini şu milli takımda oyna ya. Azıcık her aldığın topu geri pas verme ya. Her duran topu başına geçme kardeşim. Azıcık bir maçta sen kurtar ya. Yani ya rezalet bir durum. Gerçekten rezalet bir durum. Yani nasıl bir hengamenin içine gittik? Nasıl bir süreci yaşıyoruz? İnanılmaz. Hakan Çalhanoğlu Arda Turan sahip çıkmış. Bozacının şahidi Şıracı. 2016'da prim için gazeteci yumruklayan adam da işte Hakan'a sahip çıkıyor. İşte bu o Karam Tayfa var diye yeni Karam Tayfa'nın başına Hakan abi. <laughs> Yani iyi ki bizim kaptanımızsın. Yağlayın birbirinizi. Türk halkı hiç önemli değil zaten. Yani bu menajer lobisi kimse ya bu ya bir tane Cumhuriyet savcısı istiyorum ben ya. Ya kardeşim, televizyonunuzun başında maçları izliyorsunuz değil mi? Ya hiç mi demiyorsunuz? Ulan 5 tane oyuncu var burada, saçma sapan oyuncular. Bunlar kim? Bunları kim kadroya aldı? O kadar iddia var. Mehmet Büyükekşi hakkında o kadar iddia var. Ya bir tane mi spor savcısı yok ya? Ya hiç mi hani vicdanınız da mı kanamıyor? Otururken ya demiyor musunuz? Ben bir bakayım ya. Şu bakayım bu milli takıma ne oluyor? Ne haltlar karıştırılıyor burada ya da karıştırılıyor mu? Kamuoyunda bu kadar konuşuluyor ama var mı böyle bir şey? Ya bunu bir açığa kavuşturmak gerekiyor. Ama böyle gidersek ya Çekya'yı eleyelim, Çekya'yı yenelim ya da berabere kalalım. Üst tura çıkalım. Eğleneceğiz ki. İstersek final oynayalım. Yani bu çocukların bireysel başarısıyla olacak bu. Yani liyakatsizlik diz boyu bu milli takımda. Onu söylemiş olayım. Çok teşekkürler. Big Six Medya'yı takip ederek bana destek olabilirsiniz. Uykusuzum. Bu videoyu da gecenin yani 2'yi geçti artık, saatlerdir çalışıyorum ama medya alanında da bir şeyler üretmek istiyorum. O yüzden çektim ve sizlere sunacağım. İşte öğlen akşama doğru izlemiş olursunuz. Çok sağ olun. Benim dünyama eşlik edebilirsiniz. Big Six Medya'yı takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere.